Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Akbük'te sizlere muhteşem bir konumda arsa tanıtmaya geldim. Ben uyguncuyum, kelepir arıyorum. Her zaman da alırken de kazanmak istiyorum diyenler için de bu videoyu sonuna kadar izlesin arkadaşlar. üç yüz metrekare on beş otuz imarlı, tamamıyla önü de yeşil alan park. Akbük'ün körfezine hakim bir konumda üç milyon beş yüz elliden müstakil parselle arsamızı satışa koyduk arkadaşlar. Kaçırılmayacak bir fırsat. Emsali yok. Hemen yan tarafımızda Hekimler Bölgesi, Cankon mevkisi var arkadaşlar. Orada bir tık kooperatif arsa fiyatlarımız da iki yedi yüz elli üç milyon iki yüz arası iken biz size burada müstakil parselli, imarlı, elektrik su problemi olmayan bir arsa getirdik. Fiyatımız da üç milyon beş yüz elliden cüzi bir pazarlık payımız var arkadaşlar. Akbük'te konum olarak neredeyiz? Hemen sizlere sürekli bahsettiğimiz Cem Evi'nin üst tarafındayız arkadaşlar ve buradan baktığımızda Didim'e kadar, hatta hava puslu olmasa böyle Yunan adalarına kadar görebileceğiniz bir deniz manzarasına hakimiz. Arkamız doğa arkadaşlar. Bizim en arka tarafımızda zaten Bafa Gölü. Oradan da on beş dakika içerisinde de Bafa'ya gidebiliyoruz. Biz zaten Akbük'te çok güzel bir konumdayız. Akbük'ü izleyenler, takip edenler bilir. Bilmeyenler için de ufak bir size bilgi vereyim. Misal buradan çıktınız, canınız sıkıldı. Bodrum'a gitmek istiyorsunuz, kırk beş dakika, bir saat. Kuşadası tarafına gitmek istiyorsunuz, onlar da bize bir saat. İzmir Havalimanı bir saat on beş dakika. Bodrum Havalimanı kırk beş dakika. Yani konut olarak, yaşam olarak oturulacak yer ama eğlence merkezlerinde gezilmesi gereken bütün yerleri de arkadaşlar yanı başımızda ve istediğimiz zaman da canımız sıkıldığı zaman da rahatlıkla gidip gelip gelebileceğimiz bir yerdeyiz arkadaşlar. Şimdi burası yatırım amaçlıdır. Buraya eğer ki siz alıp üç yılla beş yıl arasında güzel bir kazanç sağlamak istiyorsanız bu arsayı kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen önü başımızda bulunduğumuz arsadır. Zaten drone görüntüsünde çizimini yapacağım. yirmiye doğru aşağı doğru derinliği var. on beş metredir arkadaşlar. Eni bulunmaktadır. Güzeldir. Önümüz tamamıyla yeşil alan park. Bakın arka, önümüzdeki tam görmüş olduğumuz alanda orman vasfındadır. Her zaman buradan baktığınızda yeşille mavi sizlere burada karşınızda olacak, turkuaz renklerinde salgılamış olacaksınız arkadaşlar. Hava gökyüzü ne güzel, bulutlu bu şekilde, deniz çarşaf gibi, hemen orman arazimiz yemyeşil arkadaşlar. Böyle tabiatın içindesiniz gerçekten. Bu yan tarafa sizlere bir saat konumda olan yerlere gittiğimizde arkadaşlar burada rakamlar iki katına üç katına çıkıyor ve siz burada sessizliğin içinde, doğanın içindeki bu üç yüz metrekare on beş otuz imarlı arkadaşlar burada güzel bir proje yapabileceğiniz veya ileride alsata yapabileceğiniz, geleceğiniz için saklayabileceğiniz güzel bir arsa arkadaşlar. Burada ne kadar bir kullanım alanına sahipsiniz? Burada zemin oturumumuz kırk beş metrekare çıkıyor.
Üst tarafa da baktığımızda da çıkmalarıyla birlikte elli beş yüz metrekare. Eğer biraz büyütmeye gidersek de yüz on yüz yirmi metrekareye aynı şu yan taraftaki gibi güzel bir villa yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen istenilen rakamları da söyleyeyim bu bölgede. Böyle müstakil parselli üç yüz metrekare villalar arkadaşlar. on yedi ile on sekiz, beş yüz metrekare arsa payları olanla yirmi milyonla yirmi beş milyon iç özelliklerine göre değişen bir konumdayız arkadaşlar. Biz sizlere her zaman söylüyoruz. Bir, arsayı alırken kazanın, uygun fiyatlısını alın. İkincisi de aldığınız arsayı da inşaatınızı kendiniz yapın. En az yüzde otuz, yüzde kırk olarak da bir kâra geçersiniz. Ve en çok da sizin kendi zevkinize göre, kendi hoşnutluğunuza göre yapabileceksiniz. Yani en çokla en fazla hiçbir zaman girdiğimizde ablalarımız, annelerimiz her zaman mutfak dolapları konusunda sıkıntı çekiyoruz. Seramikler konusunda sıkıntı çekiyoruz ve bunların hepsi de kendi sizin zevkinize göre, kendi isteğinize göre ve bu işi yaparken de gerçekten de zevk alacaksınız ve konutunuzu insan kendi yaparak uğraştığı için de güzel bir olacak. Bakın yapılaşma devam ediyor. Hemen burada üç tane yapılıyor. Şu arka tarafta tamam yine çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Burada en güzel avantaj da tamamıyla Akbük Körfezi'ne hakim bir manzaradasınız. Muhteşem konumdasınız. Doğa içerisindeyiz. Hiçbir sorunumuz yoktur. Projeniz, arsanızı aldıktan sonra hemen projenizi başlatıp inşaat yapabileceğiniz bir yerdeyiz arkadaşlar. Burada e, Cankon mevkii var, e, hekimler mevkii var. Hemen bizim yanı başımızda alt katımızda da bir oturmuş, yapılaşma bitmiş bir sitemiz var arkadaşlar. Komşu sitemiz. Güzel bir yerdeyiz. Didim'e, Akbük'e hemen çık, canım sıkıldığımızda Didim bize otuz dakika bir mesafede. Buradan da böyle saplığa da tamamıyla sanki evimizin balkonunda gibi bir görselliği var. Ama tabii ki ekrandan sizlere bunları biraz yansıtmak güzel. Yerine geldiğinde gördüğünüz arkadaşlar güzel bir konumdayız. Al sata uygun. Kaçırılmayacak bir fırsat. Alın burayı üç sene bekletin, çok ciddi güzel bir para kazanırsınız arkadaşlar. İleriki zamanlarda da bakıyorduk, bu rakamlar hiçbir zaman durmayacak. Yani eskiden bir arabayı alıyorduk beş yüz bin liraydı. Şimdi o araba olmuş iki buçuk milyon. Yani buradaki arsalarda eskiden iki yüz elli üç yüz bin liraydı. Şimdi olmuş üç buçuk milyon. Yani bunun önüne geçemeyeceğiz. Durmak bilmeyecek arkadaşlar. Ve hiçbir zaman da yatırım yapmaktan da kaçınmayın. Yatırım size her zaman kazandırır. Eğer al sat yaparsanız da gerçekten de kazançlı bir hale gelirsiniz arkadaşlar. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.